Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun denemesi yapacağım. Oynayacağımız oyunun adı İyi Pizza, Güzel Pizza. Hadi gelin hep birlikte oyuna başlayalım. Ben oyunu oynamışım ve kayıt da almışım aslında ama ekran donmuş kayıt alırken. Kafayı yedim. Beşinci güne kadar <laughs> gelmiş. Beşinci günde devam edeceğim şimdi. Ya çok, çok mutsuzum ya. Ha, burada haberleri geçiyor. Burada. Şimdi şöyle klasik bir anlatayım oyunu. Şuraya bir, bir dakika. Bekle. Heh. Şimdi kısaca anla- anlatacağım size. Rakip bir pizzacımız var. Tamam, biz bununla yarışıyoruz. Onu geçmeye çalışıyoruz. Burada da öğrendiğimiz pizza tarifleri falan var. İşte biz normal peynirli yaptık, sucuklu yaptık, sosisli yaptık. Burada da daha tarifler çıkacak zaten. Klasik etli yaptık. Klasik etli olunca bu tarifi yapacağım mesela. Değişik değişik şeyler var. Daha diğerlerini açmadık. Burada et, sucuk, sucuk sosu ve sucuğa başka bir şey diyorlar. Denk geleceksiniz illaki. Geçtim. Sucuklu ve sosisli bir pizza istiyorum. Sucuklu ve sosisli. Yarı yarıya değil mi? Sucuklu ve <laughs> sosisli olduğuna göre yarı yarıya. Ya bir de normalde bunu gösteriyordu. Şimdi göstermiyor. Kaç tane sucuk koyacağımızı falan böyle şekilleri şukulları vardı. Ah. Ay hepsini koydum. Bunu geri alabiliyor muyuz? Ay kafam gitti. Al. Kesin yanlış yaptım. Of ya. Çok güzel video çekmiştim. <laughs> Dram. Yemin ederim dram. Hadi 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 hadi. Let's go let's go let's go. Bak kesin bu değildir ve ben gerçekten ağlarım. Normalde gözlerim oluyor. Al sana bir, bir, bir ton yaptım. Onayladım. <laughs> Oğlum Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Ama herkes bana Jamie der. Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim ama yarısına biraz sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarım kal. Tamam. Peynirli ve sosisli. Okey. Anladık. Ben çok acıktım ya. Gerçekten acıktım yani. Peynirli ve sosisliydi. Peynir. Unutmuyoruz. Bak unutmuyoruz. Akşam vakti insan artık unutuyor ki. üç, dört, beş, altı.
Heh, yarısı bu kadar. Heh, gönder. Bir de mesela burada biz malzeme koyuyoruz ya, paramızdan düşüyor. O yüzden az malzeme koy. <laughs> Yok, belli bir miktar var. Mesela dışarıya on iki tane, içine altı tane diyor. Biz de yarım istediği için biz yarı koyduk. Al. Bayağı bir böldüm kanka sana. Böyle pizzayı böyle çok bölerim. Biliyorum pizzamın lezzetli olduğunu. Biraz daha alabilir miyim? Hayır. Oğlum bu da geliyor sürekli beleş istiyor. Ne vereceğim lan sana? Parasıyla. Kolay mı kazanıyorsun? Para iadesi almışım. Oo, şahane bir kar. Sosisli pizza. Sosis. Peynir de olmazsa olmaz. Sosis pizza sosis tamam. Niye bu kadar aynı detay verdin? Oh! Sosis. Sosis. Sosisli değil mi lan? <gasps> Ah, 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 hala. Genç yaşında unutkanlık başladı. Neden? İşte bunlar hep mesleki deformasyon. Def, deform, deform. <laughs> Anladınız siz beni. Siz beni anladınız. Sadece altıya böleceğiz o zaman. Al. Yapıştır. Evet evet evet. Ya ya ya. Yani iki tane bundan istiyor. Bunu tek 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 uğraş uğraş. Bir tanesi neyinize yetmiyor ya. <gasps> Ya ya herkese sitem ediyorum. Bu arada ben pizza yaptım mı? Yaptım ama daha basit pizzalar tabii ki ya. Bu ne böyle? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şundan da iki, üç, dört, beş, altı. Aa, bu arada şey mesela yemek yapmak yerine şey daha güzel. Ee, tatlı yapmayı daha çok severim. Ha, bu da tamam. Gel sen de. One. Hop. Hop. Hoppala. Let's go. Rica ederiz. Neden dokuz? Yani neden? Neden on değil de dokuz mesela? Neden yani? Neden? Başlar elli pizza fonu kazan. Oo, elli pizza yapmışım. dört görevi de bitirmişim. Bugün tamam. Hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Kanka benim hayatım daha boktan. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım ya? Bana yardımcı olur musun? Hayır. <laughs> Bu kadar çok agresif ol. <laughs> Kendi derdim bitti, sizin derdinize koşacağım. Allah'ım ya. Neyse geçtim. Sosisli pizza. İki kere fırından geç. Sosisli pizza. Okey abi. Abim sinirlendi bana. Heh. İki kere fırından geçireceğiz. Alacağız bir daha açacağız. Alacağız bir daha açacağız. Hop geçirelim bakalım. Ver kanka. Kıtır kıtır istiyor. Yandı lan pizza. Oğlum yandı pizza. Alın buyurun. Bak iyice ustalaştım görüyorsunuz. Tak tak tak. Ya seversin tabii. <laughs> Arkadaşlar ben şimdilik burada kalıyorum. Çünkü gerçekten iki kere çekmek bana biraz fazla geliyor. Hafta içi yaptığım için uyumam lazım. Biliyorsunuz iş güç var. O yüzden şimdilik burada kalalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.